Büyükannenin evindeki bahçe bahar gelir gelmez çiçeklerle dolardı ve Elif yumuşak çimlerin üstünde takla üstüne takla atardı. Ama evin arkasındaki bahçe soğuk ve hüzünlüydü. Çalılarıysa kocamandı. Elif oraya asla yalnız gitmezdi. Çünkü oradan çok korkuyordu. Çalının yaprağı sanki kocaman bir köprü gibi büyümüştü. O kadar büyümüştü ki arka bahçeye düşen güneşi bile kesiyordu. Elif orada bir kurdun yaşadığına inanıyordu. Büyükannesi ona kurt olmadığını ve olsa bile onun bahçesinde asla yaşayamayacağını söylüyordu. Ama Elif kendinden çok emindi. Bahçede bir kurt olduğunu biliyordu. Hatta bir keresinde yaprakların arkasından gözlerini bile gördüğünü söyledi. Ama büyükannesi yine inanmadı. Bir sabah büyükanne şöyle dedi. Gel Elif'im, gidip şu kurdu birlikte arayalım. Hayır, istemiyorum, diye bağırdı Elif. Gidelim gidelim, dedi büyükanne. Ben yanındayken korkmana gerek yok. Elimize bir sopa alalım ve bu canavarı sonsuza dek kovalım. Elif çok korksa da büyükannesinden cesaret aldı ve tamam dedi. Yolda giderken her adımda çakıl taşları çatırdadı. Elif bundan bile korkarak büyükannesinin elini sıkı sıkı tuttu. Büyükannesi ise her zamanki ponçikliğiyle şarkı söylüyordu. Gezinelim ormanda, kurtlar yokken ortada. Bulursak eğer kurdu, indiririz kafasına odunu. Tam şarkısı biterken bir kuş cik cik etti. Ve bu ses Elif'i korkutmaya yetti. Gel Elif'im korkma, dedi büyükannesi ve yanına iyice sokuldu. İşte Elif'in korktuğu köprüye gelmişlerdi. Büyükannesi yanında olmasaydı Elif hemen koşup kaçardı. Büyükanne dalları aradı. Yapraklar esintiyle titredi. Elif de onların titremesine titredi. Tam o sırada küçük bir ses, adeta bir çığlık duyuldu. Bu ses onun sesi, dedi Elif. Sakin ol ve dikkatlice dinle, dedi büyükannesi. Elif kulağını kabarttı ve dinledi. Ses yeniden duyuldu.
Miyav, miyav. Büyükanne çalılığı araladı ve uyuklayan küçücük bir kedi yavrusu buldu. Senin kurdunu bulduk Elif Hanım. Şuna bir bak. Ne kadar da yumuşak, ne kadar da güzel. Buralarda bir kurt olsaydı böylesine tatlı bir kedi burada yaşar mıydı? Gerçekten mi? Diye sordu Elif. Elbette, dedi büyükannesi. Elif gölgede parıldayan yapraklara baktı. Belki de yanılmıştı. Belki de kurt yoktu. Hadi gel o zaman, dedi büyükannesi. Bu küçük kedi çok aç görünüyor. Gidip ona süt getirelim mi? Elif kocaman bir gülümsemeyle tamam dedi. O günden sonra her sabah kediye kahvaltısını götürdü. Arka bahçeye tek başına gidiyor ve artık hiç korkmadan cesurca yürüyordu. Kedisinin yanına yaklaşınca da hemen şarkı söylemeye başlıyordu. Küçük kurt, küçük kurt, nerede benim küçük kurdum? Gel sana kahvaltı getirdim küçük kurdum. Buna karşılık küçük kurt da miyav miyav miyavlayarak Elif'in yanına gelirdi.